Yani bu gördüğümüz şey fotoğrafın küçük kısmı mı aslında? Olaydan büyük. Hani her programda konuşuyoruz ya, artık AKP içindeki rant yetmiyor, paylaşılamıyor, birbirlerini yemeye başladılar gibi. Yani böyle de okuyabilir miyiz? Ne dersin?
Bence okuruz. Hatta şöyle söyleyeyim. Açık net. Orada kendilerini bu konumdan kurtarmasını bekledikleri insanlara sesleniyorlar. Buradaki ifadeler hakimlere verilmiyor. Buradaki ifadeler açıkçası yargıdan kendilerini kurtarmak için verilmiyor. Tam tersi bu ifadeleri okuyacak olan, kendilerine yakın, kendilerinin önünü açmış, kendilerine şimdiye kadar bu ilişkileri kurmak için alan açmış, iktidarın önemli isimlerine veriliyor bunlar. Çok nettir bu. Yani burada çok fazla şekilde mesela Can Holding davasında, bu işte Ciner davasında falan hepsinde biz bunları gördük. Devlet büyüklerinden bahsediliyor, bir abilerim var deniyor, işte büyüklerim falan diye. Şimdi bir insan ifadede niye böyle ucu açık, hani şöyle söyleyeyim, söylenen insan dışında kimsenin anlamadığı şekilde ifadeler kullanır. Bu ifadeler hakime ifade verirseniz siz net, çok da net olur. Yani sonuçta ifadenin net olması lazım, keskin olması lazım, kesin olması lazım. İfadenin belirsizliği aslında oradaki sanığın aleyhinedir. Abi diyor, büyük diyor, bir şey dediği belli değil. İtham ettiği insan aslında orada dolaylı yoldan kastettiği birileri var. O kastedilen insanlar anlasın diye verilen ifadeler bunlar ve bunlar anlasın da beni buradan kurtarsın. Onlar anladıktan sonra tekrar onları oradan kurtarabilirler mi onu bilmiyoruz. Bizim için hala bu şu anki davalardan hepsinde, tüm davaları kastediyorum. Orada belli isimlerin kendilerini kurtarmalarını bekliyorlar. Zaten ya Ali, Türkiye öyle bir şey ki yargı meselesini geçtim. Türkiye'de mesela insanlar bakanlıktan alınıyorlar. Değil mi? Mesela siyasette daha aşağı pozisyonlara geliyorlar. Çok net iki örnek verelim. Süleyman Soylu, Hulusi Akar.